Sence olmalı mı?
Dedim size oğlum. Benim babam bankamatik gibi para basıyor.
Olmalı yani.
İnanmadınız. Gerçek değil mi bu?
Saf mısın kızım? Gitmiş kırtasiyeden yazdırmış. Görmüyor musun?
Hiç de bile. Gerçek bunlar. Hem de el yapımı. Harca da görelim.
Oha, gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.
Dur bekle, nereye? Para üstünü unuttun.
Kalan parayla da şu çikolatadan ver Elli abi.
Al bakalım.
Oha, lan bırakma ulan.
Ne oldu? Geçiyor muymuş param? Senin en sevdiğinden.
Peki Cumhuriyet'in ilanıyla hangi kazanımlarımız oldu çocuklar? Bravo. Evet, bravo. Herkesin eşit bir şekilde eğitim ve öğretim görme hakkı vardır çocuklar. Ve devlet bunu sağlamakla yükümlüdür. Şimdi seksen beşinci sayfayı bir açalım. Hocam.
Nereden buldun bu paraları sen? Sana soruyorum, nereden buldun?
Hocam böyle bütün sınıfın önünde.
Siz karışmayın hocam. Senin yüzünden baban hapse girerse şimdi ne olacak?
Bakınız bu Kaime-i Nakdiye-i Mutebere ve bunlar da ilk Osmanlı banknotu. Fakat ne yazık ki iki yıl sonra tedavülden kalkmış. Neden derseniz, kalpazanlar efendim el yazması olduğu için kolaylıkla sahtesini yapmışlar. Pullar var bakınız burada. Lütfen devam edin. Bayağı bir ziyaretçi gelmeye başladı.
Ben seni namuslu bir adam olarak bilirdim Adem. Tedavüldeki banknotu basmak ne demek? Kalpazan mısın sen?
Ben oğlum için aslında.
Hepimizi ipe dizecekler. Yaktın koca kurumu.
Haklısınız. Çok özür dilerim Şükrü Bey. Bir daha olmayacak. Evlatlarımın üzerine yemin ederim. Bir daha böyle bir aptallık yapmam.
Ben bunu hasır altı edemem Adem. Bunun telafisi yok. İmzala şunu.
Bu ne?
İstifa dilekçem.
Ben istifa edemem. Nasıl istifa edeyim müdürüm şimdi? Lütfen. Ka- kaç yaşıma geldim? Bu yaştan sonra artık ben ne iş yapacağım?
Bak Adem, bu mesele birilerinin kulağına giderse seni hala burada çalıştırdığım için beni de koyarlar kapının önüne. Hadi uzatma, imzala.
Müdürüm rica ediyorum lütfen. Bakın kaç senenin emeği var bu kurumda. Bunca yılın emeğinden sonra böyle olmaz ki.
İmzalamıyor musun? Tamam. Madem iyilikten anlamıyorsun, o zaman arayalım polisi ha? Ha, gelsin polisler. Arıyorum polisi.
Şükrü Bey lütfen rica ediyorum bir kere daha düşünün. Allah aşkına. Siz de aile babasısınız lütfen. Anlattım size, çıkarıyorlar evden. Kapının önüne koyacaklar çoluk çocuk, ne yapalım, sokakta mı yatalım? Allah aşkına lütfen bir daha düşünün. Yemin ediyorum bir kere daha olmayacak böyle bir şey. Lütfen. Kovun. Kovun bari. Kovun, tazminatım yanmasın. Tazminatımı alayım.
Olmaz. Bu mesele bugün burada kapanacak. Kendin ettin, kendin buldun. İmzala.
Tazminatım yanmasaydı bari.
Ya da arayalım polisi.